Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Enes. Bu videomuzda LG markasının üretmiş olduğu WebOS televizyonlara flash bellek üzerinden hazır kanal listesi yükleme işlemlerini ve bunun devamında da evinde bilgisayar veya flash bellek olmayan arkadaşlarımız için normal bir şekilde kanal arama işlemlerinin sizlere nasıl olduğunu göstereceğim. Bu işlemler oldukça basit olacak arkadaşlar. Videoyu atlamadan dikkatli bir şekilde izlerseniz televizyonunuzun kanalları şu anda görmüş olduğunuz gibi sıralı ve gayet güzel bir şekilde sıralanmış olacak arkadaşlar. Flash bellekte eğer yükleme yaparsanız televizyonumuzun kanalları bu şekilde görünecek. Bu listeyi ben sizler için hazırladım. İlk başta TRT 4K, TRT1, ATV, Show Star, Kanal D gibi en çok izlenen kanalları bu şekilde ben sizler için sıraya koymuş oldum. Görmüş olduğunuz gibi ana kanalların hepsi sıradan gidiyor. Normal ulusal kanallarımız ve bunun devamında haber kanalları ve belgesel kanalları olmak üzere bütün kanallarımız flash bellek üzerinden yüklerseniz eğer bu şekilde sıralı televizyonunuza yüklenecektir. Flash bellek üzerinden televizyonlara kanal yüklemesi yapabilmek için mutlaka evinizde bir bilgisayar ve flash bellek olmak zorunda arkadaşlar. Sizlere bu televizyon için vereceğim listeyi öncelikle bilgisayarınıza indirmeniz gerekiyor. Bu işlemlerin kısaca nasıl olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Öncelikle videonun açıklama kısmında bulunan linke bakın arkadaşlar, burada görüyorsunuz. Bu linki tıklıyorsunuz. Karşınıza yeni bir ekran gelecektir. Bu ekranın sağ üst tarafında indir denen bir işaret var. Görüyorsunuz şu anda. Bu kısımdan indir dediğiniz zaman dosyalar bilgisayarınızın indirilenler bölümüne gelecektir. İndirilenler bölümüne bu dosyalar RAR şeklinde geliyor arkadaşlar. Bu dosyaları mutlaka RAR üzerinde sağ tıklayıp klasöre çıkart demeniz gerekiyor. Klasörü çıkart dediğiniz anda bu klasörün içerisinde bir adet dosya ve bir adet daha klasör var arkadaşlar. Bu iki dosyayı bu şekilde seçip daha sonrasında kopyala diyorsunuz. Kopyala dedikten sonra da flash bellek üzerine içerisine gelip buradan yapıştır dediğiniz zaman bütün dosyalarınız televizyonunuza yükleme durumuna gelecektir. Görmüş olduğunuz gibi dosyaları bilgisayarınıza indirip flash belleğe atmak oldukça kolay. Şimdi dosyaları flash belleğe attıktan sonra bu dosyaları televizyonumuzun yan tarafında bulunan iki USB bellek girişinden bir tanesine bağlıyoruz. Flash belleği televizyonumuzun yan tarafında bulunan USB bölümüne bağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde. Daha sonrasında kumanda üzerinden işlemler yapacağız. Bağlandıktan sonra karşınıza bu şekilde bir uyarı gelecektir. Buna hayır diyebilirsiniz. Hayır dedikten sonra şimdi işlemlerimize başlıyoruz. Öncelikle kumandamız üzerinde bulunan ayarlar tuşuna bir defa basıyoruz. Bakın burada ayarlar tuşu var. Bu tuşa bastıktan sonra bu kısımda tüm ayarlar bölüm var bakın. Tüm ayarların üzerine gelip tekrar OK tuşuna basıyoruz. Televizyonumuzun ayarları açıldıktan sonra arkadaşlar burada üçüncü kısımda bulunan genel sekmesi üzerine geliyoruz. Bakın burada genel var. Genele geldik ve OK tuşuna bastık. Karşımıza ikinci bir ekran gelecektir. Bu ekran üzerinde kanallar sekmesi üzerine geliyoruz. Bakın burada.
Kanallara geldikten sonra arkadaşlar bakın burada 3. sırada kanalları kopyala diye bir yazı var. Bu yazı üzerine gelip tekrardan OK tuşuna basıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir ekran gelecektir. Bu ekran üzerinde USB to TV, yani şu kısımdaki USB TV bölümüne gelip yine kumandamızdan OK tuşuna basıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir uyarı ekranı gelecek. Bu uyarı ekranına yine evet diyoruz. Evet dedikten sonra televizyonumuz bu kanalları birkaç saniye içerisinde kendi hafızasına yüklemeye başlayacaktır. Daha sonrasında bu televizyon kapanıp açılacak. Daha sonrasında bütün kanallarınız çok güzel bir şekilde, sıralı bir şekilde televizyonumuza yüklenmiş olacak arkadaşlar. Flash bellek üzerinden kanal yükleme işlemleri bu şekilde oluyordu. Bu şekilde kanal ayarlama yaparsanız kanallarınızı sıralamaya gerek kalmadan hızlı bir şekilde yükleyebilirsiniz. Şimdi ikinci yöntem olan normal bir şekilde kanal arama işlemlerine başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bu bölümde de normal bir şekilde kanal ayarlama işlemlerine başlıyoruz. Öncelikle yine kumandamız üzerinde bulunan ayarlar tuşuna bir defa basıyoruz. Ayarlar kısmı yan tarafta açıldıktan sonra alt bölümden tüm ayarlar seçeneği üzerine geliyoruz. Bakın buraya. Tüm ayarlar açıldıktan sonra ikinci sırada, üçüncü sırada bulunan genel sekmesi üzerine geliyoruz. Ve bu kısımdan kanallar üzerine gelip yine OK tuşuna basıyoruz. Kanallar, OK. Burada en üst kısımda bulunan kanal tarama ve ayarlar bölümü var. Buraya geliyoruz. Karşımıza yeni bir menü gelecektir. Bu kısımda en üst kısımda bulunan otomatik ayarlama sekmesi üzerine geliyoruz. Bakın buraya. Buraya gelmeden önce mutlaka bu kısmın uydu olarak seçili olduğunu görün arkadaşlar. Burada eğer anten veya kablo yazıyorsa hiçbir kanal bulamazsınız. Lütfen burayı uydu olarak değiştirin önce. Tekrar basalım buraya. Uydu olarak seçtik. Şimdi en üst kısımdan otomatik ayarlama bölümüne geliyoruz. Burada yapmamız gereken ayarlar olacak arkadaşlar. Mutlaka oraları iyi dinleyin, atlamayın. Sonra kanallarını bulamıyorsunuz. İleri dedim. Bakın bu ekran geldikten sonra bu kısımda bulunan uydu ayarlarını değiştirin denen bir bölüm var. Bu kısma geliyoruz. Yeni açılan ekran üzerinde yine bu yazı üzerine gelip OK tuşuna basıyoruz. Buna evet diyebilirsiniz. Bu kısım geldikten sonra buradaki ayarlarının hepsinin birebir aynı olması gerekiyor. Aksi takdirde söylediğim gibi kanallarını televizyonunuz kanalları bulamayacaktır. En üst kısımdaki bölüm TürkSat 42 olacak. LNB frekansı mutlaka 9750 10600 olmak zorunda arkadaşlar. Transponder bölümü önemli değil. Burada en çok dikkat etmeniz gereken iki yer var. Bunun bir tanesi LNB gücü seçeneği. Bakın burada. LNB gücü bölümü mutlaka aktif olmalı. Televizyonunuzun tuneli LNB'ye bir voltaj gönderiyor. O voltaj LNB'yi çalıştırıp televizyonunuza tekrar sinyal gönderiyor. Bu yüzden LNB gücü mutlaka açık olacak. LNB gücünüzü açtınız. Bir alt kısımda bakın arkadaşlar DiSEqC bölüm var. Bakın burası da çok önemli. Eğer merkezi sistemli bir binada oturuyorsanız buraya mutlaka A sekmesi üzerine getirmeniz gerekiyor.
Burası kapalı veya B veya C'de olabilir. Bunu mutlaka A sekmesi üzerine getirin ve buradan tamamlandı deyin. Daha sonrasında bu bölümden geri çıkıyoruz. Bakın sağ üst tarafta geri bölümü var. Buradan bir önceki menüye geri dönüş sağlıyoruz. Daha sonrasında buradan ileri diyoruz. Bu kısımda TürkSat seçeneği işaretli olmalı ve şifreli kanalları atla bölümünü işareti kaldırabilirsiniz. Eğer siyah modül kullanmıyorsanız, şifreli kanalların da televizyonunuzun listesini işgal etmesini istemiyorsanız bu tik işaretini mutlaka işaretleyin. Burada başka yapmanız gereken ağ arama bölümü kapalı olabilir. Bunu açarsanız eğer, bakın şu an kapalı. Bunu eğer açarsanız televizyonunuz güncelleme frekansı üzerinden kendi hafızasına yeni kanallar ekleyebilir bu şekilde. Mutlaka bir de mutlaka anten kablonuzu mutlaka takın. Bu şekilde de bana çünkü çok soran kişiler oluyor. Instagram'dan yazanlar oluyor. Anten kablosunu takmadığı halde kanallarının gelmediğini söylüyor. Mutlaka anten kablomuzu takıyoruz. Anten kablomuzu taktıktan sonra bu kısımdan ileri diyoruz. Ve televizyonumuz kendi transponder hafızası üzerindeki frekanslarla kanal tarama işlemine başlıyor arkadaşlar. Bu işlem biraz uzun sürebilir. Bu yüzden videonun ilk kısmında gösterdiğim, eğer yapabiliyorsanız flash bellek ile yükleme işlemlerini yaparsanız oldukça hem zaman kazanırsınız hem kanallarınız daha düzgün olur. Burada ilk kısımda 10.858 ile başlayabilir transponder tarama işlemleri. Bu kısımda biraz yavaş sürebilir arkadaşlar. %0'da kaldığı için taramayı iptal etmeyin. Ortalama 2 dakika içerisinde yeni transponderlar üzerine geldiği zaman bu tarama ekranı kanalları bulmaya televizyonunuz başlayacaktır. Bak bekleyelim. Şu an %3'te, ortalama %4, %5'lerde kanalları bulmaya başlayacaktır. Hala bakın 0 yazıyor. Şu an güncel frekanslar üzerine geldi. Güncel transponderların üzerine geldi ve kanalları bulmaya başladı. Bu şekilde bu tarama ekranı bitene kadar beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu işlem oldukça karmaşık ve uzun sürecektir. Tekrar söylüyorum, flash bellek ile yüklerseniz oldukça hızlı bir şekilde kanallarınızı yükleyebilirsiniz. Bu işlemler bu kadar arkadaşlar. Bu ekran bitene kadar televizyonunuzu kapatmayacaksınız ve bu ekran dolduğu zaman bütün kanallarınız televizyonunuza yüklenmiş olacak. Kanallar karışık geleceği için kanalları taşımak isteyebilirsiniz. Bunun için de buradaki bağlantıya tıklayarak bu televizyona ait kanalların nasıl taşındığını görebilirsiniz. Umarım videom sizler için faydalı olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.